Değişim ve gelişimin örnek şehri olan Denizli, antik dönemlerden günümüze kadar kültür, sanat, sağlık ve ticaretin önemli merkezlerinden biri olmuştur. Ege'nin güneyinde tarihi mirası, sosyal ve kültürel zenginliği, muhteşem doğası, bembeyaz Pamukkale'si, dünyaya açılan gelişmiş sanayisi ve girişimci insanlarıyla üreten bir kenttir Denizli.
Denizli'de Denizli kebabı yapan iki türlü usta görürsünüz. Bunlardan birincisi bir kebapçıya girmiş çırak olarak ve devamında da ustalık ve kalfalık dönemlerini yaşamış Denizli kebabı ustası. Bir de bir türlü fırının başına geçememiş ama kendisini yetiştirmek için tüm ustalarını izleyen ustalar görürsünüz. İşte bunlardan birisi de Kebapçı Mehmet Usta'daki Zafer Usta. Zafer Usta'nın enteresan bir yönü var. Zafer Usta bu Kebapçılar Caddesi dediğim eski Sarayköy Caddesi üzerinde bulunan bir evde büyümüş. Doğal olarak kebapçıların sürekli kebapçılara gidip izleme imkanı bulmuş. Tabi günümüzde de bu izlenimlerini kebabına yansıtıyor. Zafer Usta yapmış olduğu geleneksel bir lezzet taşımaya çalışıyor. Ondan dolayı Denizli kebabını en lezzetli ustalarından nasıl gördüyse, yani Denizli'ye damga vuran ustalar nasıl yapmışsa aynı o şekilde yapıyor.
Ben Zafer Metinöz. Doğma büyüme Eski Sarayköy Caddesi'nde yetiştim. Dedelerim helvacılıkla uğraşıyordu. 1952 yılında helva dükkanı açmışlardı. Babam helvacıydı. Bu caddede, burada 3 tane kebapçımız vardı bu caddede. Rahmetli kebapçı Enver Usta, rahmetli Ahmet Debelekoğlu vardı. Ondan sonra kale içinde de bir Feridun Ustamız vardı. 3 tane kebapçımız vardı bu caddede. Ben dedemgillerin yanında çalışıyorum. İşte çocuğum, koşturuyoruz, ediyoruz. Fırsat buldukça Kebapçı Baki dedenin yanındayım. Kebapçı Enver Usta'nın yanındayım. Beni çağırıyorlar, arıyorlar. Zafer nerede, Zafer nerede? Bir bakıyorlar Kebapçı Enver'in oradan çıkıyor. Bir bakıyorlar Kebapçı Baki'nin oradan çıkıyor. Yani benim burada yetişmem, bu caddede yetişmem, bu eski ustaları görmem, eski ustalarla oturup kalkmam, onların yaşayış tarzlarını görmem, esnaflıklarını görmem. Ben kebapla ilgili eti de sevdiğim için, biraz etçil de olduğum için boşluk buldukça Kebapçı Enver Ustam'ın yanına giderdim. Kebapçı rahmetli Baki Ustam'ın yanına giderdim. Sürekli oralardaydım. O yüzden herhalde kebapçılık mesleğine gönül vermemin, kebapçılık mesleğini sevmemin sebeplerinden biri de küçük yaşta bu caddede yetişmem kaynaklanıyor. Öyle hissediyorum kendim. Fırsat buldukça her fırsatta kebapçıların yanındaydım. Onlara yardım ederdim. İşte gider bulaşık yıkardım, gider tepsi taşırdım, gider şişleri kazırdım. Onlar da sağ olsunlar beni çok severlerdi. Böyle yani onların dizinin dibinde büyüdüm desem yeridir. Çok şey kattılar bana, çok şey öğrendim onlardan. Eski ustalarımız gerçekten bu işi severek, baba mesleği olarak yapıyorlardı, gönül veriyorlardı. Ben onu gördüm, onu yaşadım. Bu mesleği gerçekten seven yapar. Bu mesleğe aşık olan yapar. 16 yılında kayınbiraderim Mehmet Usta, kebapçı Mehmet Usta emekli olmuştu. Onunla beraber bir dükkan açtık. Ondan sonra o 2 ay sonra rahatsızlandı. Rahatsızlığından dolayı bırakmak zorunda kaldı. O bıraktıktan sonra yani ocağın önüne geçtim. Çünkü benim geçmişten gelen eski ustalardan gördüğüm bir tecrübem vardı. Edindiğim bilgilerim vardı. Mehmet Usta'nın olması da adının, yani kayınbiraderimin ismini koymuştuk o zaman beraber açtığımızda. O da Kebapçı Mehmet Usta olarak kaldı. Biz ondan sonra değiştirmek istemedik. Onun da adı kalsın, onun da hatırası kalsın diyerekten. Yani Kebapçı Mehmet Usta olarak 2016 yılından beri devam ediyoruz. Sabahleyin erkenden geliriz biz. Saat 7 gibi dükkanda oluruz. İş yerinde olmak zorundayız. Çünkü fırın yanması lazım. 2 saat fırın yanar. Fırın yanarken de kuzumu şişlerim. Kuzumu kırarım önce. Kuzuları şişleriz. Özellikle diyorum ya, her zaman söylemişimdir. Sakız odunu olmak zorunda. Sakız odunumuz yanar. Çok güzel bir köz olur. Ondan sonra fırını hazır hale getiririz. Kuzularımızı şişledikten sonra kuzuları atarız fırına.
Kuzuları ustalarımdan gördüğüm şekilde, geleneksel bir şekilde onlardan gördüğüm gibi şişlerim. Yani öğrettiğim gençleri de ta eski ustalarımdan geleneksel bir şekilde öğrettiğim şekilde yetiştiriyorum onları da. Ve onlarla gurur duyuyorum. Her gittikleri yerde başarılı oluyorlar. Kuzuları attıktan sonra işte bir saat sonra kaburga bölümleri çıkmaya başlar. 1,5 saat sonra ön kollar çıkar. Böbrek yatağı hazır hale gelir. Kol üstü bölgemiz var. Parça parça bunlar 2 saati bulur. Büyük bölge olduğu için. But kullanılmazdı. But bölgesi kullanılmazdı. Çünkü yağsız bölge olduğu için, kebap yağlı olduğu için o bölgeyi kullanmazdı eski ustalarımız. Ama şimdi yağsız bölge istedikleri için onu da kullanıyoruz. 2-2,5 saat takribi süre içerisinde kuzunun tamamı pişip çıkmış olur, yani dışarıya hazır, servise hazır hale gelir. Şimdi ocağın başında bir ustanın durma süresi vardır. Yani ustanın dayanabilme, durma süresi vardır. Yani bir usta 2-2,5 saat böyle eti atar, pişirir, çevirir, hepsiyle ilgilenir, tek tek ilgilenir. Hatta ben bazen severim böyle etleri, okşarım, sevgiyle pişiririm. 2-2,5 saat buradan ayrılamazsın. Eti attıktan sonra fırına ustanın bir yere gitme lüksü yok. Kaçamaz buradan ocağın önünden. Beklersin, onu gözlemlersin, sürekli gözetlersin. Yani bir usta et doğramaya başlayacak artık. Etler hazır hale geldi 2,5 saatten sonra. Bir ustanın da burada takribi çalışabilme süresi 2,5 saattir. 3 saattir en fazla ayakta. Sürekli. Yani yoğunluk olduğu zaman 4-5 saate kadar dayanabiliyorsun. Kimileri çift usta çalıştırır. Kimileri çift satır kullanır. Ben tek başıma burada misal 6 saat falan ayakta sürekli kebap doğradığımı bilirim. Kebaplarımız çıktı. Öğlen servisine başlayacağız. Hazır hale geldik. İlk önce eski ustalarımız kaburgadan başlardı satışa. Eski usul, eski geleneksel metotları vardı onların. Geleneksel bir şekilde kaburgadan başlarlar. Ön kol, böbrek yatağı, kol üstü, bu şekilde kuzuyu tamamlarlar, bitirirler, giderler. Denizli kebabının en büyük özelliklerinden biri de porsiyon olmamasıdır. Genelde kiloyla satılır. Şimdi bizim Denizli kebabının servisi yapılırken kale içinde eski tarihi fırınlar vardır. Taş fırınlar. Bu taş fırınlardan kale içi ekmeği gelir, pidesi gelir. Yani biz ona kale içi pidesi deriz. Meşhur. O pidelerle servis edilir Denizli kebabı. Muhteşem bir lezzet alır. Yani Denizli kebabına eşsiz lezzeti veren katkı maddelerinden biri de Denizli kale içi pideleridir. Denizli kebabının şöyle de bir özelliği var. Denizli kebabı 12 ve 3 arası kendi yağında, kendi suyunda, eti ve yağ ve suyu 12 ile 3 arası muhafaza eder, korur. Ben şunu öneririm. Denizli kebabının en lezzet verdiği saatler 12 ile 3 arasıdır. Denizli kebabı eşsiz bir lezzet. Ama Denizli'mizde eşsiz güzellikler de var. Tarihi mekanlarımız var. Yani Denizli'de gezilecek o kadar çok yer var. Buraları gezin, gelin Denizli kebabı yiyin.
Tekrar gezin, tekrar gelin Denizli kebabı yiyin. Yani biz söylüyoruz, çıkın çıkın gelin. Denizli kebabı eşsiz bir lezzet.
Denizli kebabını Zafer Usta'dan yemek için Denizli dışından gelen bir sürü insanlar var. Ve bu insanlar sadece geleneksel bir lezzet olan Denizli kebabını yemek için geliyorlar. Zafer Usta da çocukluğunda gördüğü kebabı şimdi müşterilerine yapmaya çalışıyor. Tabi bu da gelenleri memnun ediyor. Zafer Usta'nın Denizli kebabı tanıtımına katkısı büyük. Neden derseniz 2017 yılından beridir Zafer Usta Denizli kebabı tanıtımı için benimle birlikte YouTube videoları çekiyor. Bu YouTube videolarında Denizli kebabının neredeyse her bölümünü anlattık. Eğer Denizli'ye gelip lezzetli bir Denizli kebabı yemek istiyorsanız Zafer Usta'dan geleneksel bir kebap hazırlamasını isteyin ve size aynı 1800'lerde yapılan Denizli kebabını yapacaktır ve keyifle Denizli kebabı yiyeceksinizdir.